Şu çok iyi, evet evet ultiyi vurdum. Whale vurdum. Uf, efsane geldi. Efsane oldu mükemmel bir şekilde. Selamünaleyküm dostlar. Hoş geldiniz. Aspendos yine sizlerle. Bugün Lolita oynuyor. Evet arkadaşlar, yine takımımızda İranlılar var. Farklı milletten insanlar var. Ama hiç önemli değil. Hepimiz insanız. Hemen pasif güçlendirmeyi alıyorum arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Bir tank için bence çok önemli. Çünkü yanınızdaki A D C'nizi daha kuvvetli bir hale getiriyor. Onu daha hasarını arttırıyor. Bence bir tankın alması gereken en önemli baskın itemlerinden bir tanesi. Hemen A D C'mize gelelim. Bizim A D C'miz iyi. Yani oyun başı iyi olmasa da oyun ortasına doğru çok iyi olacak. Beatrix'in bana karşı hiçbir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Bu arada bizim Layla'yı adam yakaladı. Bu... Bir dur ya, bir dur ya. Sen nasıl bir Franco'sun? Sen kendine gel ya. Bir sakin ol ya. Neyse, bizim Layla şimdi oyunun sonuna doğru kuvvetlenir. Ortasına doğru kuvvetlenir. Beatrix bana hiçbir şey yap- yapabileceğini düşünmüyorum. O da kalkanım sayesinde. Yani skill'lerine karşı bütün kalkanlarımı açtığım zaman hasar yemiyorum bu elemandan. Franco da keza ka- Kancana karşı e, kalkanımı açtığım zaman hiçbir sıkıntı kalmıyor dostum. O yüzden hiç sıkıntı yok. Adamların piklerinde bir sıkıntı var ama ben anlamadım. Adamlar soloda Gusion oynuyor. Mid'de. Neydi o ya? Dur bir dur. Dur. Dur lan, ölmek istemiyorum, dur. Sal beni, beni, beni bir sal. Heh. Tamam, güzel. Güzel, sakin ol. Tamam. Az kala taklaya gidiyorduk burada. <laughs> Tamam dur, sakin ol. Evet sakin. Evet, Lolita sakin geliyor. Layla bak, seni darlayacaklar orada bak. Gel, tam görüyorsun adamı, güzel. Şuradan dayanıklılık botunu çıkayım. Büyü direnci önemli. Niye önemli? Gusion var. Ve midde. Abi Hero'nun ismini unuttum. Gel abi gel, Helcurt'u tuttum. Helcurt'u aldım. Alamadım tabi. Ben kalkan açtım. Bana vur. Çok iyi. Şöyle birazcık darlayayım hepinizi. Hasar. Hasar vereyim. Lan adını unuttum senin. Sen kimdin?
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Gusion resmen solo oynuyor. Helcurt şey gidiyor. Garip yani bu oyun.
Göçüp gideceğiz.
Adamlar çok garip oynuyor yani şu an. Bilemedim. Bizim pikte sıkıntı yok. Zaten şu an bizim A D C'miz çok şanslı bir A D C. Benim gibi bir tankla oynamak öyle herkese nasip olmuyor. <laughs>
Olmadan yemek olmaz.
Bu arada ben dostlar epik epiğe düştüm. Yani efsanedeydim ama şöyle bir şey var. Niye epiyim, niye efsaneyim diye sorarsanız.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Ben oyuna bir buçuk yıl ara verdim. Ve yeniden başlıyorum şu an. Sen kaç, geri kaç, geri kaç. Of, kötü oldu bu biraz. Tamam güzel, canın yarısını aldım onun ya, sıkıntı yok. Senin yapamadığını ben yaptım orada, sıkıntı yok.
Gideceğiz.
Hasardan yana ben buradayım.
Kaplumbağayı katletti.
Ultim açıldı güzel, bak şöyle bir ulti açabilirim şuraya. Kaçmazlar diye düşünüyorum. Ah çalıdan çıktım ya. Kötü oldu. Neyse ben ondan sonra işte oyunu bıraktığım için oyun beni en son epi'ye atmıştı. Geri efsaneye çıktım derken işte ucunda kalırken geri epi'ye düştüm yine.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Öyle oldu. Normalde Lolita'da global bir şeylerdeydim. Rakamını bile hatırlamıyorum o zaman.
Katledildi.
İşte okul mevzuları falan, üniversite mevzuları vardı. Mecbur bırakmıştım. Şimdi yeniden devam ediyorum. Devam ederken de YouTube'a sizler için videolar çekiyorum.
Emek olmadan yemek olmaz.
İçerikler üretmeye çalışıyorum. Keza TikTok'a da ufak tefek videolar atıyorum, kesitler atıyorum. Umarım bu videolardan zevk alıyorsunuzdur arkadaşlar. Yani sizler için umarım güzel içerikler üretebiliyorumdur diye düşünüyorum. Bu arada az önce çok uyuz oldum.
Savaştan nefret ediyorum.
Bana Franco'nun killinden asist vermedi oyun. Franco'yu vuramadım diye. Ama üzüldüm yani. Kalbim kırıldı.
Bir gün bu dünyadan göç
Abi nasıl öldüm ya? Bak çok kötü hissediyorum şu an kendimi. O kancaya ben nasıl ölebilirim ya?
Takım arkadaşın katledildi.
O kadar direndim. Tam kaçtım, fiskemi sallamışım. Adamın kancasına oturdum yani. Şu an Franco'ya aşırı uyuz oldum yani. Adamlar şu pikle bizi resmen indirecek neredeyse.
Emek olmadan yemek olmaz.
Şu an iki kill öndeler. Bu çok kötü bir şey. sıfır bir sıfır gitmek istemiyorum tabii ki. Layla sakin ol dostum. Bak geliyorum. Aspendos Reis geliyor. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Şimdi o Beatrix'i de Franco'yu da base'ine geri göndereceğiz dostum. Rahat ol. Rahat ol sadece. Bak yakalayacağım çekici, kafayı vurduğum gibi gireceksin. Vur aslanım. Bak vur bana. Of çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Gel şöyle. Hadi. Vur oğlum. Vur aslanım benim. Vur. Hadi bir daha vur. Koçum benim be. Koçum benim, A D C indirdik. Sıra Franco'da. Franco gelecek mi buraya dostum?
Ben seni korurum.
Gel gel gel. Gel. Gel Franco gel.
Geri çekil. Düşman kaplumbağayı
Ha iyi tam bize gelmemiş de Tospik'e gitmişler. Tospik aldılar.
Ee!
Franco gel. Franco gel. <laughs> Adam çalıya falan sallıyor. Adam kafayı sıyırdı herhalde yanındaki tankı şey. Yanındaki tankı diyorum A D C'sini kesince. Ben şöyle Angela'ya doğru geleyim. Evet, Angela'yı görüyorum. Şu an orada. Ve geliyorum oraya doğru. Bak belki düşürürüz onu, cenaze onu. Ama minyonumuz çok geride, hiç gerek yok bence, girmeyelim oraya. Bizim Layla kulede biraz geride kaldı. Bunu basıyorlar mı, darlıyorlar mı anlamadım da. Şöyle bir şuna bir girsem yok. Burası sıkıntı, adam içinde Angela var. Ben bir aşağı kuleye ineyim. Bizim kuleyi indirecekler galiba. Sen bir gir oraya. Geldim ben bak, geldim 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 geldim. Vurdum ona bak, kule düşmesin. Kule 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 gitti. Hadi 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 hadi. İndirdim onu, gel. Vur buna. Bunu alalım oradan. O bende, o bende, hiç sıkıntı yok. Tamam benim o. O benim, tamam. Tamam sende kalsın, güzel. Ben çıkıyorum, onu kesersin onu. Kesersin onu, kesersin onu. Bak canı az, canı az. Canı az onun, gitmesin o canı az. <laughs> Tamam gel, kuleyi aldım aldım, kule bende. Çok iyi be, çok iyi be. Harika, tamam çok iyi, gel abi gel. Kuleye verdik, kuleyi alalım hadi. Bu kule bizim. Bu kule bizim abi, kuleye vermeyelim. Tamam kule bizim. Çok iyi. Tamam harika beyler, hadi güzel. Güzel, ben şimdi bir base atayım buradan, antik zırhımı alayım. Ondan sonra antik zırhtan sonra da bir ayazımı çıkayım. Ondan sonra çok iyi, evet. Bir sıkıntım kalmayacak. Tamam evet hadi. E, Franco'yu görüyorum oradan. Bakalım burada güzel. E, güzel bir toparlıyoruz kendimizi. Evet Gusion yukarıda Cünver'i basıyor. Cünver onu kesebilir diye düşünüyorum ama Helcurt galiba ona gitti. Evet Helcurt orada, Güney düşecek galiba. Çok iyi, Gusion düşürüp geldi. O da onu kesti. Tamam Angela varmış şimdi. Oraya gitmeyelim bence. İçinde Angela varken tehlikeli olabilir o adam. Biz bence darlamaya yok ama gel. Gel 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 gel, herkes gelsin. Ben de bak topladık burayı, tamam. Adam güzel, kırmızıyı kırmızıyı vermeyelim, çok iyi oldu. İttirelim orayı. Şurada Franco'yu görüyorum aşağıda. Evet Franco orada. Şuna bir çekiç sallayayım Franco'ya. Çok iyi. Şöyle bir kalkanımı patlatırsam. <laughs> Kalkanım yoktu evet. Kalkanım süresi varmış. Tam güzel, kalkan geldi şimdi. Şöyle bak, buna girebiliriz. Gel abi bak, vurun. Çok iyi evet. Evet o bizim o. O bizde. Evet bende kaldı. <laughs> Franco'yu aldık. Franco'yu al aşağı attık. Çok iyi beyler. Gulşon orada. Şimdi kuleye girebiliriz. Kuleyi alabiliriz. Bak kuleye vurun. Vur dostum kuleye. Layla vur. Layla. Layla kanka kuleye vur.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Minyonlarımız kalmadı bak daha. Oo Angela düşecek az kalsın. Tamam kuleye vurun bak. Sizi korumaya çalışıyorum da minyon kalmadı. Tamam çık artık. Vur, vuramadık da. Tamam yukarıdan bir kule açıyoruz galiba.
Güzel oldu. Şimdi bak şuraya bir toplanalım. Bak Gusion burada. Gerçi bu adam bir işe yaramıyor.
Takımın bir kule yıktı.
İlk defa oynuyor galiba bu adam Gusion'u. <laughs> Şöyle bak kalkan açtım. Şöyle bir salladım şunu. Şöyle bir vurayım kafasına şak diye. Çok iyi. Çok iyi. Kaçacak mı? Vurdum. Hadi abi kovala kovala hadi hadi hadi. Nerede o? Ölmedi mi o? Canı yok. Aa, patlayamadım. Hadi canım. Aa.
Katledildi.
<laughs> Evet. Aşağıdaki kuleyi alalım. Layla kuleyi ittirmem lazım. Ama sizin geri gelmeniz lazım oradan. Bak çok öndesiniz bence. Kimse düşme, kimse düşmez umarım orada. Bak geri gelin oradan. Kill vermeyelim oradan. Çok iyi. Geri gelin. Bak düşersiniz orada. Bak üç kişisiniz. Bir kişi düştü onlardan. Gusion üçe dört kalırsınız. Sıkıntı olur. Çok iyi. Evet geri gelin. Bravo. Bak biz buradan geliyoruz. Buradan bir kule açalım biz. Kuleyi açalım. Geliyoruz hemen.
Emek olmadan yemek olmaz.
Tamam çok iyi. Geride kalın. Çok da kule de vermedik. Şöyle bana patlamadı da bu adam. Şöyle çok iyi. Evet evet ultiyi vurdum. Whale vurdu. Uf, efsane geldi. Efsane oldu. Mükemmel bir şekilde. Herkes orada bir anda düştü. Whale ultiyi tutturdu. Lolita tutturdu. Efsane bir şekil geldi orada. Whale'ı tebrik ediyorum. Hadi devam et. Devam et. Çok iyi. Çok iyi. Harika. Hepsi düştü. Hepsi düştü. Kuleyi açıyoruz beyler. Evet kuleyi açalım. İndirelim kuleyi. Mükemmel gidiyoruz. Kuleyi indirdikten sonra belki ana kuleye gideriz diye düşünüyorum ama minyonumuz kalmadı. Kötü oldu birazcık. Çıkan minyonları temizlersek çok iyi. İki kuleyi de açarız buradan. Hiç sıkıntımız kalmaz. Evet Franco gel. Bana sallayabilirsin kancanı. Mükemmelsin Franco. Salladım Gusion'unu. Evet buradaki bakıyorum. Evet üç kişi doğdu. İki, ikisi de gelecek şimdi. Şöyle bir ultiyi kaldırdım buraya. Flashladım orayı. Çok iyi. Gel abi gir oraya gir. Bir tane de çekici vurdum kafasına. Mükemmel oldu. Düşecek mi? Düştüler bir daha. Şimdi üç kişi gelecek. Onlar düştü. Bakalım. Evet evet. Tamam güzel. Bütün minyonları temizledik. Kuleleri açıyoruz. Hem sağ hem sol açılıyor şu an. Düştü o da. Çok iyi oldu. Tanklıyorum kuleyi. Evet o da düşecek mi? Düştü. Mükemmel. Mükemmel. İki kişi, bir kişi kaldı artık. Kuleye vuruyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Efsane bir maçtı. Harika. Adamları son iki T F'de cidden ağır darbeler vurarak adamları indirdik. Efsane bir maç oldu. Mükemmel bir oyun sonu. Aslında oyun ortada bitti. <laughs> Oyun ortasında oyun bitti. Efsaneydi. Umarım buradan Misti'ye doğru yolculuğumuz başlamıştır diye umut ediyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkesin eline ayağına sağlık. Efsane bir maç oldu. Bence çok güzel kazandık. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.